Al bakalım, al bakalım. Vur dibine. Gel, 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 gel.
Boşluğa gitsin, boşluğa be.
Nereden geldim ben buraya? Nasıl geldim ben buraya?
Sefte gördüm seni bugün. Damat eğlencesi bu. Hadi bakalım, hadi yapıştır, hadi, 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 hadi.
La ben ömrü hayatımda ağzıma sürmedim abone.
İyi.
Alacana kuzu, bırkalama artık Hasbi.
Bir, benim başım bağlı. İki, Hasbi kim ulan? Oflu Hoca'yım ben, Oflu Hoca.
De Hasbi Aga, almazsan Zekiye'yi Salih Aga seni tavana asar, göt cihazına da smacı basar.
Evlenmiyorum, zorla mı?
Soldan sağa üç harf. Rengi kızıla çalan hayati sıvı.
Kan.
Çay. Yukarıdan aşağı dört harf. Bir tür cila.
Emay.
Bir tür cila dört harf. Bira. Sevgi, yakınlık, bağlılık belirten bir hitap şekli baş harfi K.
Kardeş.
Kerhaneci.
La ilahe illallah.
Soldan sağa dört harf bir hayvan. Oros.
İndi de olabilir.
Olabilir.
Sen ne iş yapıyorsun adam?
Çevirmenim ben.
Hikaye, roman, masal.
Oğlak.
Yazık bu laza ki değil Lüleburgaz'a.
Yok anasının.
Oflu başkan. Başkanım ebecim.
Tamam tamam yedir. Niye başına vuruyor?
Burada çalışıyordum. Ha şimdi kovuldum. Çok yolsuzum başkanım, çok. Borç senetlerine imza günü düzenleyeceğim yakında. Yeminle martılar halimi görse zimmet atar bana.
Av Müdahale Ahmet ateşlemeye mi uç beş?
Onun beni elmişini, onun ben... Neyse. Vicdanı lens, adamlığı yan sanayi. Pezevenk. Kovdu beni. Sen dik adamsın başkanım. Bir bağırdın mı basurun yere değil.
Lan.
Ama anladım. Kulağıma küpe olacak hayat mottomu buldum. Fıs osuruk, pis osurukmuş, zart osuruk, mert osuruk.
Ne kadar güzel. Kalacak yerin var mı?
Benzinlikte yataydım. Sen nereye gidiyorsun başkanım?
Av Lüleburgaz'da var bir topçu. Ona bakmaya gidiyorum.
Hiç görmemişim oraları. Ne kadar güzel. Ben de geleyim seninle da ne olur? Olurum yanına yardımcı.
Ameleyi solaryuma sokmuşlar. İlleti amele yanığı demiş.
Amele da.
Başka hiç tutamayasın değil mi? Düş önüme.
Ece mi diyorsun?
Ya ne?
Hmm. Adamın başkentisin, adamın dizelisin Oflu Hoca.
Ne? Oflu Hoca mı?
Ne?
Oflu Hoca mı?
Bakayım. Hocam seyrediyoruz seni uydudan. Hastasıyız be hocam be ya.
Haydi bakalım kız hanım. Vur gübegine gübegine. Yapalım hocaya bir cenarik be.
Çalalım. 3, 4.
Kafanda sorular varsa hocaya sor hocaya. Hocaya, hocaya, hocaya sor hocaya. Hocada, hocada, cevap oflu hocada. Dıt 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 dıt.
El alemde teli aramayla, biz de arabayla.
Hocam, bizim karıyla olmuş evlilik T 20 yıl.
Buyurun. Maşallah.
Ben şimdi diyorum ki, böyle bir karıya selektör yapsam, karı da tabağı boş göndermese, ben de o karının memelerini şöyle bir sıkıştırsam, bu zina olmaz değil mi? Madem gireceğiz kabire, öpüşelim habire. Her gün aynı plak dinlenir mi hocam?
Her gün aynı plak dinlenmez he.
Evet.
Dikkat et, senin karı da pikabın iğnesini değiştirmesin.
Hocam.
Sor bacım.
Benim herif görür station götlü bir karı. Karı yatar kasa. Karı apartman zili. Basan kaçıyor. Basan kaçıyor. Karı öyle bir sallar ki... Te bu dukasını beline bağlasan bir kuva yoğurt olur sana 10 adıma susurluk ayranı. Te bu çarkına tükürdüğümün pörtlek gözlü herifi yok mu? Güt gördü mü ufukta kaybolana kadar bakar. Te bu da zina değil mi?
Karı sallay, bu da bakayım.
Evet.
E şimdi herif diyette diye menüde bakmasın mı?
Gül bakayım sen Halil Ağa, gül. Dönelim Lüleburgaz'a, boşayacağım seni. Birbirinizi pandiklersiniz artık.
Hep siz sorarsınız. Birkaç tane de ben sorayım bakayım. Kadem senin adın nedir?
Fatih hocam.
Okur musun Fatiha'yı bir avazda?
Evelallah hocam.
Bravo. Bacım senin adın nedir?
Kevser hocam.
Okur musun Kevser'i bir nefeste?
Okumak nedir be ya? Ağlatırım.
Bravo. La sen orada niye öyle sıkmaya geçmiş merdaneli gibi titriyorsun? Kalk bakayım ayağa, kalk. Adın nedir senin?
Hocam benim adım Yasin. Ama rahmetlik dedem beni hep Süphanekem diye severmiş.
Ha buraya bak ya. Yeminle senden bir tane daha yok hocam. Başkanım.
3, 4.
Asbi Karaca. Bugün tahliye oluyor. Kimileri anılarıyla anılır, kimileri analarıyla. Sen ilkinden ol artıkın. Gerçi tavuk götü tüyve tutmaz ama. Sahi, sen buraya neden düştüydün?
Kiyat paracık bastırdım müdürüm. Dolar 120'lik.
Ebe, neden yüzlük bastırmadın duvarları?
Ye bize de bir 20 dolar kalmasın be.
Sen de bambaşkaymışsın be Hasbi. Aa, Salih'a göndermiş düğün konvoyunu. Kaçamayacaksın, alacaksın Zekiye'yi. Yoksa bunlar sana üzüm yedirir. Pekmez sıçana kadar kovalığa durur gazda. Üpmeyecektin kızı tenada.
Öptüm de içime çekmedim be müdürüm. Dudak tiryakili benimki.
Ulan alacağım elime kerpeteni, dişlerinden fal açacağım o godoşun. Ha, Zekiye'yi seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. İtibarımızı folloş etti kodumun kuvala. E hadi oğlum kaptır sen de kaptır.
Beri bak. Yoksam Zekiye'nin orta katta kiracı mı var? Kazan dairesine fare mi düştü? Kontür diyorum, yükledin mi? Ya kız gebe mi be ya?
Göbe şeytan götünü zaten hemen taktılar yüzü şezlonga avlu bırakır gibi. Karı bir kerem görgüsüz. Telefonda diyorum üzerinde ne var? 3 tane daire, 2 tane yazlık, bir tane taksi plakası diyor.
Senin işin yaş be Hasbi.
Onlar ekmeğe mama derken ben fırıncının kızını gıdıklıyordum müdürüm. Sen benim emaneti gittin mi bakayım?
Gittim be ya. İtin olur da ne yapacaksın sen onu?
Oo tertip. Ne yapıyorsun be ya?
Ne yapıyorsun be?
Üzeyir.
Ne yapıyorsun be sapık?
Dur be ya.
Aa!
Üzeyir. Çağırdım.
Oo tertip. Hoş geldin be ya. Ne yapıyorsun?
Alkol var mı Üzeyir?
De Allah bana kadar be ya.
Tövbe tövbe. Siflendiğin her kadeh ömründen kötürüğü yarım saat.
Yapma be ya. De o zaman ben öleli olmuş bir 20 yıl. Haydi gidelim.
Tertip, arabayı çalmışlar.
Bırak arabanı. Dükkanlar açık kalmış. Kaldır ağını yukarı, kaldır.
De benim karıyı çalmışlar be. Kim bu yalaza yemiş tilki?
Ben İdris. Düz İdris.
Gelin bakayım benimle.
Ula bilirsin gödünün huyunu, niye izliyorsun yoğurdun suyunu ofli? Abuna küveni de ki aldın topçu bakma. Oh. Yürü İdris.
Tertip sen yol yorgunusun. Geç istersen biraz ben kullanayım be.
Lan sen kullanıyorsun zaten, düzgün kullan şunu.
Hop, yavaş. Demek ki iyi kullanamıyorum be.
Abi ne?
O kan testi. Doktor istedi. Anlıyor musun? Bak bakayım ne var.
Hamilesin.
Ne? Kaydırma yaptım herhalde.
Bakarsın öyle bızık bızık. Alkolünde az bir şey kan bulmuşlar. Lan yakında boğma rakı sıçacaksın. Aa onu azalt da biraz.
Tertip, ben sana bir şey diyeyim mi? Bu hayatta mutlu olmak istiyorsan ya kaderin güzel olacak ya kafan güzel olacak be. Sen gülme ha, tipine sıktım.
Ya önüne bak.
Hop, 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 hop.
Lan niye baksın? Lan!
Ananı sikeyim.
Vay, vuruyorduk be, vuruyorduk be.
Ananı sikeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Telefon, telefon bırak, arabayı bırak.
Lan önüne bak.
Heyecanlandım. Halime.
Üzeyir neredesin?
Söylemem.
Üzeyir.
Hadi söyleyeyim be. Hani bir keresinde bir yüzük bakmıştık ya.
Evet.
Hani gitmiştik kuyumcuya.
Evet.
Hani sen beğenmiştin de kalmıştı kursağında alamamıştık hani.
Evet.
Ah işte tam o kuyumcunun önünden geçiyorum şimdi.
Allah'ım yarabbim. Zemzem kuyusuna mı çövdürdüm? Kenefte ekmek mi yedim? Şeytan yerine Kabe'yi mi taşladım te verdin bana bu kocayı.
Önüne bak, önüne.
El alemin kocaları karısının ismine kuluna düğme yaptırıyor.
Deve abdest tutmuyor diyorlar be.
Senin de kafan secdeden kalkmıyordu zaten. Hadi uyalanmayın, bekliyorum.
Haydi araba kullanayım ben şimdi, tutma beni be ya, Allah Allah. Ya bitmez ya. Tertip senin evlilik ne kadar oldu be?
Oldu bir 20 yıl.
İyi be, bir şey kalmamış.
Be arkadaş. Nerede kaldı bu damat?
Asbi taklacı güvercin. Yine eli boş götü yaş gidersek Salih Aga'ya. Eyvah eyvah. Aksi adam be ya. Uğraşırsan Asbi'yle girer götüne taksiyle demişler. Ben bu götü 3 kuruşa macir pazarından bulmadım.
Te geliyor. Vur bakalım.
Geliyor. Hadi bak, hadi bakalım.
Vur bakalım.
Hadi hadi hadi.
Abi kes be mort mort değiştir.
Ayçik ne yapıyorsun?
İyi be ya, sen ne yapıyorsun?
Aynı be.
Ne yapıyorsun şimdi? Esma yengemi mi seyirtiyoruz ha?
Lan Esma deyince kalbim böyle azrola geçiyor. Nefesim de para kalkıyor. Evlenir miyim ben o para kağıdı Zekiye lan? Kalktır çabuk kalktır. Kalktır hadi bakayım.
Kalktırmam mı be agam ben, sen rahat ol.
Yavaş be herif.
Ne yapayım be karı? Sana çarpmamak için tak keşandan dolanmak lazım. <laughs> Üzeyir.
Ya ilahe illallah.
Hayatım.
Ne oldu?
Hani geçenlerde diyordun ya daha pahalı bir evde otursak diye.
Evet.
Hani ben de hayırlısı bir alimeciğim demiştim ya.
Evet.
E hadi gözün aydın. Ev sahibi kiraya zam yaptı.
Herif artık dinlemeyeyim seni dil altı almadan. Sıfatını görünce tıkanıyor üç tane damarcağızım. Ah ah beni ne doktorlar.
Ne mühendisler istedi değil mi Halime bacı?
Yok. Ne doktorlar ne de mühendisler istedi. Yoksa varır mıydın bu meşine eskimiş kenef takunyasına? Sana ne oldu be susak?
2 yıllık sevgilimden ayrıldım Halime abla.
Kokuyorsun be. Seneye çalışır 4 yıllığını kazanırsın. Garson hesap.
Halime bacı senin kadınlığın cennetten tapu. Ha bu dipsuzun adamlığı cehenneme kombine. Üzeyir.
Bütün yıl içmediği rakıyı kafa izinde sünger gibi çekiyor. Kim der buna emniyet amiri? Te bak saçlarımı kestirdim ona bile ayıkmadı.
Saçını mı kestin? Hangi rengi be?
Te bu kafayla Aymana beygiri gibi gezdirir sizi bu. Ben de geleyim yancağızınızda.
Vallahi iyi olur Halime yenge.
Güzel karı ha.
Sen başkasın başkanım. Çarşıda bir dakika bırakmayasın Asiye yengemin elini.
Ulan nasıl bırakayım hemen koşaya alışverişe.
Hesap!
Tamam çalıyor, çalıyor, hesap çalıyor, çalınca gideriz.
Şş, gel kafam. Bahşiş bırak. Karı çok çalıştı.
Esma, kız, hani sen böyle bir gülüyorsun ya. Baklavanın üstüne böyle şerbeti gezdirirler. O dilimler altta böyle hoplar zıplar. Ki benim bu kalbim de öyle hopluyor zıplıyor be.
Asbi, hep sevecek mi beni be ya 60'ıma gelsem mesela?
İki tane 30'luk da bozduracağım hemen.
Ne? 80'imde götürmeyecek mi beni bir pamuk helva yemeye?
O yaşa varalım muhakkak bir pamuk yedirecekler zaten bize.
Ayvan.
Öyle değil mi be ya? Bak alınıyorum ha. Ta derinimde çok romantik bir macir yatıyor benim.
Derininde, baya baya derininde. Artezyen kazmak lazım anacını sattığımının be ya.
Esma. Sevdadan sigarayı çıkarttım günde 5 pakete. Kokoreç arabası gibi duman ata ata geziyorum ortalıklarda.
Yok öyle Asbi Aga. Em cem kenarı, em şoför mahalli, em 25 kuruş. Ciddiyet göreceğim artıkım be ya.
Var bir işim, halledeyim, yazılacağım kapınıza bugün. İsteyeceğim seni babandan.
Sahi, harbi mi?
Harbi. Em vallahi em billahi isteyeceğim seni babandan. Ört telefonu arayacağım ben seni, ört.